Korkuteli'nin en büyük kır düğün salonu Bimola, unutulmaz bir düğün isteyenlerin tek adresi olmaya devam ediyor. Güler yüzlü kadrosu, cazip fiyatları ile bölgenin en büyük kır düğün salonu Bimola, düğün, nişan, doğum günü ve tüm özel organizasyonlarınıza ev sahipliği yapmaya devam edecek. Korkuteli Bucak Karayolu 7. kilometrede güzel bir mola. Rezervasyon için 0536 500 14 15 telefon numarasını arayabilirsiniz.
Korkuteli'nin ilk ve tek yerel televizyonu Korkuteli TV ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Bugün 5 Mart günlerden Salı. Canlı olarak yayınladığımız ana haber bültenimizle karşınızdayız. Yayınlarımızı Facebook üzerinden ve aynı zamanda YouTube üzerinden de canlı olarak izleyebilir ve bizlere yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Haberlerimize başlamadan önce bunu hatırlatmak istedim. İlk haberimiz Cumhur İttifakı'ndan. Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Doktor Sadık Önal, dün akşam Bozova'da kalabalık bir mahalle topluluğu tarafından karşılandı. Sadık Önal yaptığı konuşmada sizlerin gönüllerine bir ışık gibi girebilmek için buradayız dedi.
Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Doktor Sadık Önal, Bozova Mahallesi'nde buluşma gerçekleştirdi. Sizlerin gönüllerine girmek için bir ışık gibi olup Korkuteli'mizi ileri götürmek için buradayız dedi. İlk olarak söz alan AK Parti İlçe Başkanı Osman Nuri Kök yaptığı konuşmasında sizlerin sorun ve isteklerini dinliyoruz. Sizler mera alanına yapılacak olan GES projesini istemediniz. Yanınızda olduk ve iptal oldu. Sizler istemediğiniz sürece GES projesi olmayacak sözlerine yer verdi. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi Korkuteli İlçe Başkanı Avukat Medine Yapılmışev söz aldı. Yapılmışev, Bozova Nadide bizler için değerli bir belde. Bugün meydanlara sığamıyoruz. Tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz şeklinde konuştu.
Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sadık Önal da yaptığı konuşmasında Sadık Önal bu yola sizlerin desteği ile çıktı. Sizin adayınız sizlerin gönüllerine girmek için bir ışık gibi olup Korkuteli'mizi ileri götürmek için buradayız. Aldığımız eğitim ve liyakat ile bu yola çıktık. Yolların durumu, otobüs durakları ve ulaşım saatleri, sosyal alan, park gibi istek ve sorunlarınızı biliyoruz. Eski belediye binasını inşallah belediyemiz bünyesine alıp bir sosyal tesisi Bozova'ya kazandıracağız. Yine meyve kurutma tesisi yakınında bulunan alana sosyal alan ve park projesi yapacağız. Korkuteli'nde de hedeflerimizde birisi otopark sorununu çözmek olacak dedi. Program esnasında Cumhur İttifakı Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hakan Tütüncü de telefon ile katılarak hemşehrilerinden destek istedi. Sadık Başkan'a destek olacağım dedi.
Sosyal medya üzerinde bir sıkıntı olduğu için ara ara aksaklıklar olabilir. Bu yüzden şimdiden kusura bakmayın diyoruz. Ahmet Akın, iyi akşamlar, kolay gelsin, iyi haberler demiş. Teşekkür ederiz. Sıradaki haberimiz, Meclisin son toplantısı bugün gerçekleşti. İYİ Parti Meclis Üyesi Ali Ateş, mecliste yaptığı konuşmada vatandaşları makamına çağırarak helallik isteyen Ömer İşlek'e, bizim örf ve adetlerimizde ayağına çağırarak helallik istemek diye bir şey yok dedi.
İYİ Parti Meclis Üyesi Ali Ateş yapılan son meclis toplantısı Dilek Temenniler bölümünde söz alarak bir konuşma yaptı. Ateş geçtiğimiz günlerde açıklama yaparak helalleşmek isteyenleri makamına çağıran Korkuteli Belediye Başkanı Ömer İşlek'i eleştirerek bizim örfümüz adetimizde helalleşmek ayağına çağırarak olmaz dedi. Ateş konuşmasına şu şekilde devam etti.
Sayın Başkan Vekilim, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, 5 yıldır bizleri yalnız bırakmayan, Korkuteli halkıyla buluşturan basınımızın güzide mensupları ve kıymetli katılımcılar. Bu meclis salonunda ilçemiz adına almış olduğumuz kararlar neticesinde onur ve şerefle yürüttüğümüz bu görevimizin Mart ayı son meclis toplantısına hepiniz hoş geldiniz der, partim ve grubum adına hepinizi selamlıyorum. İlçemizin gururlarından yetişen gururu Başpehlivanımız Hasan Cengiz'in annesinin vefatını üzüntüyle öğrendik. Merhumeye Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Yaklaşan Ramazan ayımızın ve Ramazan bayramımızın tüm İslam alemine mübarek olmasını temenni ediyorum. Dünyayı her zaman güzelleştiren ve yaşanılabilir hale getiren kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsam da bu cennet vatanı diyerek 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulü ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u rahmet ve minnetle anıyorum. Tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir diyerek 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni kutluyorum. 21 Mart baharın müjdecisi Nevruz bayramımızı kutluyorum. Ve son olarak da ay sonu yaklaşan malum 31 Mart yerel seçimlerinde baştan olmak üzere Cumhur İttifakı adayımız Sadık Önal ve meclis üyesi arkadaşlarına hayırlı olsun der, başarılar diliyoruz. Yine Saadet Partisi Belediye Başkan adayımız Mehmet Manavoğlu ve meclis üyesi arkadaşlarına hayırlı, Mehmet İslamoğlu ve meclis üyesi arkadaşlarına hayırlı olsun der, başarılar diliyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yaşında, 100. yılında adaylık nasip olan yakinen de şahsen ve ailecek tanıdığımız Saniye Caran kardeşimi şahsım adına canı gönülden tebrik eder, meclis üyesi arkadaşlarıyla birlikte başarılar dilerim. Ve son olarak geldiğimiz noktada İYİ Parti olarak yaşanan süreçte ilk aday adayını çıkarmamıza rağmen, ikinci aday adayımızın nasip olmamasına rağmen son güne kadar bekletilerek yani bekletilip yüzüstü bırakıldığımız için geç kaldığımızı ifade etmek isterim. Ama bu görevi sağ olsun hepimiz birer aday adayıydık. Parti yönetim olarak kendi büyük, fiziken büyük, yaşça büyük adayların içinde Emre Köken abimiz bu görevi üstlendiği için kendisine de burada bir teşekkürü borç bilir. Partim ve grubum adına teşekkürü borç bilir. Hayırlı olsun, başarılar dilerim inşallah. Son meclis toplantımızda alacağımız kararlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Meclisteki diğer partilerin grup sözcülerinin yaptıkları konuşmaları yarın tekrar sizler için yayınlayacağız. Bugün sosyal medya sıkıntısından dolayı yetiştiremedik, bilginiz olsun. Sıradaki haberimiz Avdan Mahallesi'nden. Avdan Mahallesi'nde yaşanan elektrik sıkıntısına Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sadık Önal el koydu. Sorunun çok kısa bir süre içerisinde çözüleceğini söyledi.
Avdan Mahallesi'nde yaşanan elektrik sıkıntısına Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sadık Önal el koydu. Yaşanan sıkıntıların çözümü için girişimlerde bulunan Sadık Önal sorunun çok kısa sürede çözüleceği müjdesini verdi. Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sadık Önal çarşamba günü TEDAŞ ekiplerinin fizibilite çalışmalarını yaparak sorunun kalıcı olarak çözüme kavuşacağını söyledi. Sosyal medyada Avdan Mahallesi'nin sesi olan Avdan Medya'yı da AK Parti Antalya Milletvekili Mustafa Köse arayarak sorunun çözüleceğinin müjdesini verdi. Avdan Medya'dan yapılan açıklama ise şu şekilde oldu. Antalya Milletvekili Avukat Mustafa Köse bizzat Avdan Medya sayfasını arayarak elektrik konusunu çözeceğini gerek Hakan Başkanımız, gerek Sadık Başkanımız ile gerek hükümetimizle bu işi çözeceklerini, yarın TEDAŞ ekiplerinin fizibilite çalışmaları için göndereceklerini dile getirdiler. Biz de Avdan Medya olarak konunun takipçisi olacağımızı dile getirdik. Temennimiz en kısa sürede somut sonuçlar alacağını dile getirdik. Sayın Mustafa Köse Milletvekilimiz ve Hakan Tütüncü ile Sadık Önal Başkanlarımızın Avdan'a selamları var.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Saniye Caran geçtiğimiz gün İmecik Mahallesi'nde seçim çalışmalarına devam etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Korkuteli Belediye Başkan Adayı Saniye Caran mahalle toplantılarına geçtiğimiz gün İmecik Mahallesi'nde devam etti. Mahalle sakinlerinin yoğun ilgisiyle karşılanan Başkan Adayı Caran'a eşi Hasan Can Caran, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı İsmail Karadeli, ilçe yönetimi ve belediye meclis üyesi adayları eşlik etti. Bu soğuk havada bizi böylesine coşkulu ve güzel bir şekilde karşıladığınız için hepinize teşekkür ederim diyerek sözlerine başlayan Başkan Adayı Saniye Caran şöyle devam etti. Yaptığımız her mahalle toplantıları adeta gücümüze güç katıyor. İmecik mahallemiz de aynı şekilde gücümüze güç kattı. Bizi böyle kalabalık bir şekilde ve coşku ile karşıladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz değerli İmecikli hemşehrilerimizin samimiyeti bizlere motivasyon kaynağıdır. Bugün sabah saatlerinde kadın kollarımız ve gençlik kollarımız mahallemizde çalışma ve gözlem yaparak İmecik mahallemizin eksiklerini ve sizlerin taleplerini bize ilettiler. Bu eksikler ve talepler doğrultusunda çalışmalarımızı planlı bir şekilde uygulamaya koyacağız. Bizim şu anda 47 dev projemiz ve diğer projeler ile toplamda 101 projemiz var. Bu projeleri proje lansmanında açıklayacağız. Bu projelerin yanına sizlerin taleplerini de ekliyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinden sonra en kısa zamanda bu projeleri hayata geçirmek için Antalya'da Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e burada da bizlere desteklerinizi bekliyoruz dedi.
İYİ Parti Korkuteli Belediye Başkan Adayı Emre Köken bugün Korkuteli Belediyesi Fen İşleri, Temizlik Hizmetleri ve Park ve Bahçeler personelleriyle bir araya geldi.
İYİ Parti Korkuteli Belediye Başkan Adayı Emre Köken bu sabah Korkuteli Belediye Fen İşleri, Temizlik Hizmetleri ve Park Bahçeler Biriminde bulunan işçiler ile bir araya geldi. Belediye işçileri başta maaşlar olmak üzere diğer yaşadıkları sıkıntıları anlatırken Köken'in çözüm önerilerini de dinlediler. İYİ Parti Korkuteli Belediye Başkan Adayı Emre Köken, maaş ödemelerinde yaşanan sıkıntılar bizleri de üzüyor. Plansız yapılan her işin sonunda sıkıntı yaşanır. Bir tarafı yaparken bu işte emeği alın teri olanların mağdur edilmesi kabul edilemez. Bizler Allah nasip eder başkan olursak önceliğimiz insan olacak. Mesai arkadaşlarımız evine ekmeğini götüremiyorsa, kredi kartını ödeyemiyorsa, ev sahibine mahcup oluyorsa Korkuteli'ni altınla kaplasak bir kıymeti yok. Korkuteli İYİ Parti belediyeciliğinde insana insan gibi değer verilecek. Birileri kayırılırken birileri ezilmeyecek. Umarım belediye yetkilileri bir an önce üzerine düşeni yapar ve bu mağduriyeti bir an önce çözer dedi.
Yeniden Refah sahaya indi. Yeniden Refah Korkuteli Belediye Başkan Adayı Hakan Yumakoğulları bugün esnaflarla bir araya geldi. Hakan Yumakoğulları'nı Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özkurt, ilçe yönetimi ve meclis üyesi adayları eşlik etti.
Yeniden Refah Partisi Korkuteli'nde seçim çalışmaları kapsamında esnaf ziyaretlerinde bulundu. Esnaf ziyaretine Korkuteli Belediye Başkan Adayı Hakan Yumakoğulları, Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özkurt, ilçe yönetimi ve meclis üyesi adayları katıldı. Yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren Yeniden Refah Partisi Korkuteli Belediye Başkan Adayı Hakan Yumakoğulları şunları söyledi. Seçim çalışmaları kapsamında Korkuteli esnafımıza Milli Görüş Belediyeciliği'nin hizmetlerinden ve projelerinden bahsettik. Korkuteli'mize de getirebilmek için desteklerini istedik. Bize karşı olan teveccühleri bizleri fazlasıyla mutlu etti. Korkuteli'mizin hak ettiği değere kavuşması için gece gündüz demeden çalışacağız. Rant, rüşvet ve yolsuzluklara son vererek ahlaklı belediyecilik israfın olmadığı belediyenin kapılarının sonuna kadar açık olacağı, yapılan her işte halkımızla istişare yaparak bir hizmet yapılacağını, halkımızın çok büyük teveccühüne karşılandığımızı, insanların yeniden Erbakan, yeniden Refah diyerek bizleri kucakladığını gördük dedi.
Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sadık Önal, Korkuteli Sanayi Sitesi esnafları ile kahvaltıda bir araya geldi.
Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sadık Önal sabah kahvaltısında sanayi sitesi esnafları ile buluşma gerçekleştirdi. Sadık Başkan çözülemeyen sanayi sitesi arazi sıkıntısının çözüldüğünün müjdesini verdi. Sabah gerçekleşen kahvaltı toplantısına AK Parti Antalya Milletvekili Mustafa Köse ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hakan Tütüncü de eşlik etti. Sadık Başkan yaptığı konuşmasında mülkiyeti hazineye ait sanayi bölgemize çok yakın bir konumda sanayi esnafımızın ihtiyaçlarını karşılayacak şekil sayıda mimari standartlara uygun küçük sanayi sitemizin çözülemeyen arazi sıkıntısını çözdük. Yerin tahsisi imar plan taslaklarını hazırladık. 1 Nisan sonrası Büyükşehir ve Korkuteli Belediye Meclisi'ne sunulacak şekilde projemiz hazır. Yine mevcut sanayi sitemiz ile ilgili çalışmalarımız da devam ediyor şeklinde konuştu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hakan Tütüncü de projeyi ben de biliyorum. Sadık Başkanımızın gayretini kutluyorum. Birlikte inşallah Korkuteli'mize bu güzel projeyi kazandıracağız dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Saniye Caran seçim çalışmalarına başladığı ilk günden itibaren sabah kahvaltılarında esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Saniye Caran son olarak zirai ilaç, yem ve gübre bayileriyle bir araya geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi Korkuteli Belediye Başkan Adayı Saniye Caran seçim çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Başkan adayı Caran seçim startını verdiği günden bu yana kahvaltı programları yaparak esnaflar ve vatandaşlar ile bir araya geliyor. Yapılan kahvaltı programlarında geçtiğimiz gün ilçemizde işletmeleri olan emlak komisyoncuları ile buluşan Caran bugün de zirai ilaç, yem ve gübre bayileri ile bir araya geldi. Kahvaltı programlarından sonra çalışmalarına devam eden Caran, 1071 Alparslan Yüzme Havuzu ve Spor Yerleşkesini, Nur Pastanesi İmalat Fabrikası'nı, Berfu Mantarı, Özdal Kompost Fabrikalarını ve Ergüven Süt Fabrikası'nı ziyaret ederek işletme sahipleri ve çalışanlar ile bir araya geldi. Yapılan toplantılarda başkan adayı Caran'a eşi Hasan Can Caran, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı İsmail Karadeli, meclis üyesi adayları ve ilçe yöneticileri eşlik etti.
Zeynep Mustafa Kemal Ortaokulu'nda yangın ve deprem tatbikatı yapıldı.
Korkuteli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Zeynep Mustafa Kemer Ortaokulu Sivil Savunma, Afete Hazırlık Kulübü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü İş Güvenliği Birimi ile Korkuteli Arama Kurtarma, Koruma, Kurtarma, Söndürme ekiplerinden oluşan görevliler öğrencilere ve öğretmenlere eğitim verdi. Eğitimler çerçevesinde iş güvenliği uzmanı Halil Aydın başkanlığında deprem ve yangın tatbikatı yapıldı. Sirenle birlikte öğrenciler ve okul personeli okuldan tahliye edildi. Okul bahçesindeki toplama alanına öğrenciler getirildi. Senaryo gereği bina içinden yaralı olarak çıkartılan öğrencilere ilk müdahale yapıldıktan sonra öğrenciler ambulansla hastaneye götürüldü. Okul bahçesinde yakılan ateş Korkuteli itfaiye erlerince söndürüldü. Öğrencilere uygulamalı olarak yangının nasıl söndürüleceği gösterildi. Uygulama sonrasında iş güvenliği uzmanı Halil Aydın tarafından öğrencilere ve okul personeline bilgiler verildi. Tatbikata Zeynep Mustafa Kemer Ortaokulu öğrencileri, Şehit Tuncay Arslan Ortaokulu öğrencileri, Korkuteli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü personeli ve öğretmenler katıldı. İş güvenliği uzmanı Halil Aydın ile okul müdürü Süleyman Karaca tatbikata katkılarından dolayı Korkuteli İtfaiye Erlerine ve Korkuteli Hastanesi'ne personeline teşekkür etti.
Sizler için hazırladığımız haberlerimizin bu akşamlıkta sonuna geldik. Yarın akşam yine saat 19.30'da Facebook ve YouTube üzerinden canlı yayında görüşmek dileğiyle. Bu akşam yorumlarınız geldiyse de hepsini göremedim çünkü bir teknik arıza var. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
Tek adresi olmaya devam ediyor. Güler yüzlü kadrosu, cazip fiyatları ile bölgenin en büyük kır düğün salonu Bimola, düğün, nişan, doğum günü ve tüm özel organizasyonlarınıza ev sahipliği yapmaya devam edecek. Korkuteli Bucak Karayolu 7. kilometrede güzel bir mola. Rezervasyon için 0536 500 14 15 telefon numarasını arayabilirsiniz.